Şiddet gelin arabasını yolcu ederken artık orada aracın içerisinde işte herkesin iyi dilekleri olur. Kız tarafının işte. Biz camı açtık, işte bizim yengelerimiz falan el sallıyorlar. Hadi işte çok mutlu olun falan. Orada benim birden duamı tutup kendine doğru çekti. Ben dedi bir gün değil onu dedi her gün dedi döveceğim, seveceğim demiyor adam. Döveceğim dedi. Bizimkiler böyle bir şey oldular yani orada. Hani ne diyor acaba, şaka mı, espri mi falan, ne olduğunu anlayamadık gibisine de tekrar baktılar. Sonra bizimkiler öyle sorunca şey dedi. Yok yok dedi, seveceğim dedi. Şöyle bir hafif dokundu. Sonra biz eve gittik. Bir yemek falan yendi. Sonra normal bir şekilde ikinci günü, üçüncü günü. Asıl şiddetin ilk günü, üçüncü günü. Üçüncü günü işte biz kahvaltı yapıyoruz, uyanmışız. O sırada anneme aramam gerektiğini söyledim. Bana o sırada şey yapıyor, böyle işaretler falan yapıyor ama ben annemle konuşuyorum. 3 gündür de konuşmamışım. Hani diyorum ki ne diyor falan. Sonra ben bir ara telefonu böyle uzaklaştırdım. Dedim ki ne diyorsun? Ne, takıları söyle, takıları. Anne dedim tamam dedim, ben dedim seni arayacağım dedim. Zaten annem de o ara işte çalışıyor. Çok fazla şey yapamadı yani ne dediğimi de anlayamadı. Eve geçince konuşuruz dedi. Ben telefonu kapattım dedi. Dedi ki niye istemiyorsun? Dedim ki neyi istemiyorum? Yani güya kına gecesi takılan takıların hepsinin tamamını bana verilmesini istiyor. Ben dedim ki bu zaten dedim olacak ama bu şu şekilde olur. O toplanan paralar işte birikimleri toplanır. Anne onu çok ağır bir hediye yapar. Onu bana takacak. Ben sana dedi bu kadar masraf ettim dedi, hepsini verecek dedi. Git dedi iste dedi. Ara dedi tekrardan. Ben aradım, ne takacağını da sor dedi. Dedim ki tamam dedim, arayayım dedim. Aradım. Sordum annem. Anne dedim bana ne takacaksın? Annem dedi ki <laughs> ne mi takacağım dedi. Ben dedi hep söylüyorum dedi. Yani dedi bir 50 gram bir bilezik yaptım dedi. Bunu niye sordun dedi. Ondan sonra dedim ki dedim, yani annem anlıyor aslında biz arada sanki sorduruyor gibisine. Annem şey diyor, acaba diyor damadım merak mı ediyor ben kızıma ne takacağımı? Annem diyor ki söyle diyor rahat olsun diyor. Ben diyor ağır bir şey takacağım falan. Ben o sırada dedim ki 50 gram bilezik takacakmış. O yetmez dedi. Demeye kalmadı işte. Orada bir yumruk yedim kulağıma.
Orada anne ben seni ararım diyebildiğim, diyemedim. Telefonum kapandı zaten. Daha sonra ben ne oluyor falan diye tepki verince ben bir böyle kendime geldim, ayağa kalktım. Hani bana vurdu ya, sanki ben böyle gidecek pozisyonumu aldım. Beni orada sürükledi, yatak odasına götürdü. Yani şiddet kahvaltı sofrasında başlayıp koridorda sürükleyip yatak odasına kadar gitti. Ve 3 gün üst üste günlerce. Yani acıdan başka hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Ben neredeyim diyorsunuz. Nereye geldim? Nasıl? Bu adam, o adam mı? Sevdiğim adam mı? Tanıdığım değil. Başka bir adam var orada. Daha sonra 3. günü yani artık tuvalete gidecek takatim yok. Tabii bu arada kapıyı üzerime kilitliyor. Kendi gidiyor, normal işlerine devam ediyor. Yemeğini yiyor. Tekrar geri geliyor. Yani bu soluklanma dediğimiz, ara ara gidip uygulayıp geldiği, ellerim ağrıyor artık dediği. O soluklanma faslı, o bir dayak atıp bir posta dayak attıktan sonra çıkıyor, dolaşıyor, kendine geliyor, içiyor, içiyor, tekrar geri geliyor. Üzerime kapıyı açıyor, tekrar dövüyor, tekrar gidiyor. Ve karşımda yemek yiyor. Kalk diyor, bir de uyan diyor. Düşün, o kadar çok darbe yemişim ki uyanamıyorum bile.
Ne yaptın orada? Herhangi birini aramak, yardım istemek?
Evet, benim orada karşı komşumuz vardı. Yaşlı bir teyze, çeyiz falan dizerken teyzeyle merhabalaşmıştık. İşte bana komşu geliyor gibisine biz sohbetimiz, muhabbetimiz de olmuştu. Ben o üçüncü günü onun evden çıktığını tekrar duydum, hissettim. Yatak odasının penceresinden yangın merdivenine çıkılıyordu ve karşı dairenin arada kapılar var ama birbirimizi çok iyi net görebileceğimiz ve yakın da bir mesafe var. Ben teyzenin balkona çıktığını gördüm. Hemen balkona geçtim ama teyze dedim. Teyze beni gördü. Şimdi kadın o yaşlı haliyle neye uğradığını şaşırdı. Yüz göz böyle mor bir şekilde kadın görünce kadın korktu hocam.
Hı hı.
Teyze dedim sadece bir dakika. Telefonunu verir misin, annemi arayacağım. Verip vermemezlikte bile kararsız kaldı biliyor musunuz? Korktu, anladı evde dayak yediğimi. Daha sonra teyzeden telefonu aldım. Aldım, annemi aradım. Anne ben ölüyorum dedim. Annem yetişti bana. Kapılar üstüme kilitli tabii. Anne ben ölüyorum dedim. Geldi, baktı kapılar kilitli. Polisi arayacağım. Önce onu arıyor. Diyor ki polisi arayacağım. Yani diyeceğim ki geliyorsan gel, kapıyı açıyorsan aç, açmıyorsan bak ben polis çağırıyorum diye. Anneme diyor ki çağırsan çağır. Annem polisler eşliğinde kapıyı açtı. Beni gördüler ki ben mahvolmuş bir haldeyim.